yirmi bir on iki iki bin yirmi tarihinde sosyal medyada tüm halkımız tarafından görülen hain ve çirkef söylemleri tüm Ağrı halkı adına şiddetle kınıyoruz. Bir ilin iradesi ve tüm Türkiye'nin kabul ettiği kıymetli bir şahsiyet olan Savcı Sayan'a yapılan bu çirkin saldırı ve şiddet eğilimli açıklamalara cevabı misliyle verilmiştir. Sözlü olarak eleştiri sınırları dışında kalan, alçakça ve ahlaksızca konuşmalarda bulunan bu zevatın söylemlerinin hiçbir Kürt vatandaşını temsil etmediği açıkça görülmektedir. Bu yakışıksız paylaşımın sahibinin bir halkı temsil edercesine kendine yüklediği vasfın adilikten başka hiçbir şey olmadığı da herkes tarafından kabul edilmiştir. Vatan hainlerine karşı duruşunu hiçbir zaman bozmayan ve bazı kesimlerce kabul görmeyen bu dik duruş kendini bilmez zevatların havlamasına neden olmaktadır. Ancak bilinsin ki Savcı Sayan'a atılmaya cüret edilecek en ufak bir taş Ağrı halkına yapılacak bir saldırıdır. Ağrı Belediye Meclisi olarak bu zevatı şiddetle kınadığımızı, Ağrı'nın iradesi Belediye Meclis Başkanımız Savcı Sayan'ın daima yanında, karşısında olanların da en başta karşılarında duracağımızı kamuoyuna saygıyla duyuruyoruz.